Onu çok daha uzun vadeye yayıp eriterek yaparız.
Erteleme.
Yani
Belediyecilik yaptığım için o tarafı da bu tarafı da biliyorum. Başkanım, bizim sebebi ziyaretimiz arkadaşlarımızla beraber biliyorsunuz tüm dünyada ve Türkiye'de, Antalya'mızda da bir pandemi süreci yaşadık. 2,5 ay iş yerlerimiz kapalıydı.
kapalı.
Biz de sizlere yönetim, denetim, disiplin kurulu üyelerimizle birlikte teşekkür için geldik.
Estağfurullah.
Pandemi sürecinin bitmesinden sonra, normalleşmeden sonra iş yerleri dezenfekte, maske desteğini verdiniz ve yüzey temizleyici.
Başkanımla beraber esnafı da ziyaret ettik burada. Beraber maske, dezenfektan da dağıttık ama şeyi gördük, esnafın çok bilinçli olduğunu gördük. Yani hiçbir tane de şikayet gelmedi Antalya'daki, Konyaaltı'ndaki taksicilerle ilgili. Pazarlar çok önemliydi çünkü çok fazla insan sirkülasyonunun olduğu yerde. Oralarda başarılı bir çalışma yapıldı yani.
Çok başarılıyız başkanım.
Hala da devam ediyor burada, hala devam ediyor.
Son zamanlarda bir kira konusu var başkanım. Kira alınmaması.
Kiranın silinmesi.
Siz de tabii bu meclisin takdirinde başkanım, biz bunları söylerken
Alınması. <laughs> Silinmesi. Tabii. Borçlarını ertelemek veyahut da tamamen silmek yönünde ne yapabiliyoruz? Yasal durumumuz ne, yetkimiz ne?
önemli olan.
Onu bir bakın, araştırın, bana söyleyin. Ondan sonra sizin vereceğiniz cevaba göre de Temmuz Meclisi'nin gündemine alacağım bunu dedim. Onlara da söyledikten sonra daha henüz bir cevap gelmedi ama muhakkak yasanın bir imkanı vardır. O imkan neyse, silmekse silmek, ertelemekse ertelemek. O yasal mevzuattaki şeyinin nasıl olması gerektiğini bir bulalım, çıkartalım.
Tamam.
Eğer silmemize imkan veriyorsa sileriz. Ertelememize imkan veriyorsa erteleriz. Elimizden geleni yaparız. Zaten şu ana kadar da hiçbir esnaftan kiranı öde diye bir şey yapmadık. Talepte bulunmadık. Durumun farkında olduğumuz için.